Herkese merhaba. Bugün elmalı borcam keki yapıyoruz. 4 adet oda sıcaklığındaki yumurtanın üzerine 1,5 su bardağı toz şeker ilave edip krema haline gelene kadar karıştırıyoruz. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağ ilave edip 2 su bardağı unu, 1 paket vanilyayı, 1 paket kabartma tozunu, 1 tatlı kaşığı tarçını eleyerek ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Hazırladığımız hamurun içine 3 adet minik minik doğradığım elmayı ekliyorum. Karıştırıyorum. Bu arada fırınımı 170 dereceye ayarladım. Kekimi kalıbıma döktükten sonra hiç bekletmeden pişirmeye geçeceğim. Hazırladığımız hamurumuzu yağladığımız borcama döküyoruz. Kekimizi önceden ısıttığımız 170 derecelik fırında pişiriyoruz. Kekimiz pişti. İyice soğuması için beklettim. Üzerine pudra şekeri serpiyorum. İstediğimiz boyutlarda dilimliyoruz. Kıvamını da göstermek istiyorum. Bu şekilde çok güzel, yumuşacık, enfes bir kek tarifidir. Benim çok sevdiğim ve yemekten çok keyif aldığım çok pratik bir tarif. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.